Herkese merhaba, ben Helin Çelik. Bugün 20 Mayıs 2022, haftanın son iş günü. Haftanın son iş gününde kripto paraların gün itibariyle yatay eksende fiyatlandığını ancak önceki güne bir miktar alıcılı seyrini en azından muhafaza etmeye çalıştığını gözlemliyoruz. Birkaç gündür sizinle video çekemedik, yayınlara katılamadım. Yani hem TV kanalında hem de YouTube'daki analiz videolarında ufak bir sıkıntı çıkmış oldu. Bu benim rahatsızlığımdan kaynaklandı. Ciğerlerimi biraz üşütmüşüm. Bugün de biraz zor yayın yapıyorum ama piyasayı toparlamamız lazım. Çünkü birbirimizden çok uzak kaldık. Sizin için birkaç tane haber derledim. Luna depremi devam ederken biliyorsunuz o periyotta zaten fazla fazla yayın yapmıştık ama bunun etkilerinin yansımasını biz piyasa üzerinde gözlemliyoruz. Özellikle Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri kanadından atılımlar gelmeye başlıyor. ABD'ye baktığımız zaman Temsilciler Meclisi'nde kapalı bir oturum gerçekleşecek. Özellikle Luna ile alakalı, stable coinlerle alakalı ve muhtemelen <coughs> kendileri regülasyon sürecini hızlandıracak ama bu stable coinlerle ilgili olan süreci biraz daha ağır kurallar çerçevesi içerisinde gerçekleştirebilirler. Çünkü zaten başından beri dijital dolar fikrini ön plana çıkarmaya çalışıyorlardı. Luna da bunun biraz tuzu biberi oldu diyebiliriz. Diğer haber Birleşik Krallık'la ilgiliydi biliyorsunuz. Burada FCA yöneticisi ve yanlış hatırlamıyorsam evet Hazine Bakanlığı ile birlikte kripto varlıklar üzerinde bir konuşma ve regülasyon sürecinin başlamasına dair bir toplantı gerçekleştirilecek ve yıl sonuna kadar en azından taslak çerçevenin çizilmesi bekleniyor. Diğer haber kendi iç dinamiğimizle alakalı, yani kripto para piyasasının uzun zamandır beklediği bir haber. Vitalik Buterin katıldığı bir oturumda Proof of Stake'e geçmeye çalışıyordu biliyorsunuz Ethereum tabanı ve 7 yıllık bir serüven vardı bunun arkasında. Sürekli ertelenen bir süreç söz konusuydu. Buterin bu katıldığı oturumda en azından 1-2 aylık gecikme süresinin olabileceğini ama bunun dışında er ya da geç tarihi kontrol edeyim yanlışlık olmasın, Eylül ya da Ekim'de de olsa bu mekanizmanın tamamlanacağını söyledi. Bütün detaylarıyla birlikte tamamlanmasına gerek olmadığını, Eylül-Ekim'de gerçekleşecek olan güncelleme ile birlikte bu geçiş süreciyle birlikte en azından saniyede 80 bin adet işlemin gerçekleşebileceği ihtimalini söyledi. Şimdi tabii bu Proof of Stake mekanizmasını konuşurken biliyorsunuz zorluk bombaları olacak, madenciler mining'i mecburi olarak bırakmak zorunda kalacaklar ve staking yöntemine geçecekler. Ben de konuyla alakalı tanıdığım bir iki madenciyle <laughs> konuştum. Dedim ki ne olacak Proof of Stake'e geçmeye başlayınca ne yapacaksınız? Ağlamaya başlayacağız <laughs> diyorlar. Bakalım inşallah onlar da Kendi yağında kavrulan madenciler de kendilerine göre bir yöntem bulabilirler umarız ki diyoruz. Genel manada çok böyle sarsıcı bir haber bulunmuyor. Piyasanın genel koşuluna yine bakacak olursak, küresel finansal piyasaları inceleyecek olursak Nasdaq'taki düşüş devam ediyor. Çok kritik bir yerde kapandı. Zaten 12.000'in altına sarktı. Biliyorsunuz, takip edenleriniz vardır. 12.000'in üzerine atması Nasdaq'taki alış hacimlerini etkileyebilir. Tepki alımları gelebilir. Ancak genel görünüm aşağı yönlü ve geri çekilme süreci beklenebilir. O yüzden kripto para yatırımcılarının da ayrıca dikkat etmesi lazım. Lafı fazla dolandırmadan, uzatmadan teknik açıdan nereye geldik biraz ona bakmış olalım. Hemen grafiklerimize geçiyorum. Bugün Bitcoin, Ethereum, avax ve XRP grafiğine bakacağız. Genel seyri yorumlayacağız. Trendin neresindeyiz? Dönüş alabiliyor muyuz? Buna değinmiş olacağız. Evet, çok bekletmeden hemen şöyle grafiğimi çeviriyorum. Bitcoin dolar paritesinin 4 saatlik grafiğindeyiz. Düşüş trendindeki fiyatlama sürüyor. Geçtiğimiz 48.150'leri test etmesinin ardından geçtiğimiz süreçte, hatta ne zaman Mart sonunda test edip geri çekildiği bölgeden aşağıya bir Fibo çalışması yaptığımızda eğer dip seviyeyi 26.840 olarak kabul edersek cılız bir toparlanma sürecinin geldiğini ve bölgeye baktığımız zaman 30 binlerin üzerinde tutunmaya çalıştığını gözlemliyoruz. Eğer bu 30.000 ve 31.870 bandından pozitif ayrışabilirse, yani şu bölgeye aslında geçtiğimiz zaman bakalım gözüküyor mu? Ben şöyle ekrandan kontrol edeyim. Takılı kaldığı bölge çok manidar aslında. Şu bölgeden sıyrılması gerekiyor. Yani 31.870'lerin üzerinde tutulması gerekiyor ki yavaş yavaş trend bölgesine doğru, yani 34.980 seviyesine doğru yola çıksın. Hareketli ortalamaların durumu şu an iç açıcı gözükmüyor. Çünkü 50 günlük hareketli ortalama 100 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesmiş durumda ve negatif yönlü bir kesişimden bahsediyoruz. RSI doğal olarak <coughs> toparlanma evresinde ve tepki alımlarının gelmesi normal. Ağırlıklı olarak 30'ların üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Yaşanabilecek geri çekilmelerde de 26.800 seviyelerine kadar olan fiyatlamalar makul karşılanabilir. Tekrar test ettiği dip seviyeyi test edebilir. Ama buradan sarkarsa yeni bir dip arayışına girecektir ve şöyle göz ucuyla baktığım zaman şu bölgeler 24.100'ler ve 24.700'ler, bu bant aralığı gündeme gelebilir eğer test ettiği yerde tutunamazsa, yeni bir dip arayışına girerse. Peki yukarıda düşüş trendi kırılmadığı müddetçe biz bu geri çekilmelerin yaşanmasını bekleyebiliriz. Trend görünümünde iyileşme olursa, tekrar pozitife dönersek o zaman 37.500'lere kadar ilk anda ivme yakalayabiliriz.
Ethereum dolar paritesine geçiyoruz. Ethereum yaklaşık olarak 1800 seviyelerini test etti ve buradan tepki aldı. Halihazırda 2000'in üzerinde tutulmaya çalışıyor. Nasıl ki Bitcoin 30.000 dolarda 30.000 doların üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışıyorsa Ethereum için de bu geçerli. Biraz zikzaklı bir seyir var. Nasdaq'taki düşüş ve piyasanın genel Terra Luna meselesini biliyorsunuz zaten. Önceki videolarımıza da göz atabilirsiniz. Biraz derinden sarsmış oldu piyasayı. Güven algısı zedelenmiş oldu. Bir yandan çok ciddi fon çıkışları yaşandı. Öbür taraftan madenciler satmaya devam etti. Borsa rezervleri yükseldi gibi gibi zincir verilerinin de desteklediği pek çok mevzu yaşandı bu düşüşün ardından. O yüzden şu an toparlanma evresine geçiyor diyemiyoruz piyasa için. Çünkü Nasdaq'ta herhangi bir iyileşme yok. Genel koşullarda iyileşme olmaya başladığı takdirde de Ethereum dolar paritesinde 2080'lerin kırılıyor olmasını, daha doğrusu 2080-2230 bandından pozitif sıyrılıyor olmasını bekleyeceğiz. Daha sonraki stepte 2500'e kadar ve sonrasında 2750 seviyelerine kadar ivme görebiliriz. Ana düşüş trendini her zaman göz önünde bulunduracağız. Ana düşüş trendi kırılmadığı müddetçe yine yer yer geri çekilmeler yaşanabilir. Aşağıda tolere edebileceğimiz bölge ise 1800 seviyeleri. 1800'e kadar problem yok ama 1800'den sarkarsa o zaman yeni bir dip arayışı meydana gelebilir. Dikkat diyoruz. AVAX'a bakalım. Yine düşüş trendindeki fiyatlamanın sürdüğünü ve hareketli ortalamaların negatif kesişimde olduğunu söylememiz mümkün. RSI'da dip yaptı, dipten toparlanmaya çalışıyor. Yakaladığı ivme çok hacimli değil açıkçası ve dolayısıyla bizim şöyle bir ara seviye belirlememiz gerekirse 37.50'leri kırmamız gerekiyor. Yani 31 seviyesi, 31.09 ve 37.50 seviyelerini belirleyici bir bant aralığı olarak alabiliriz. Eğer bu banttan pozitif ayrışırsa, yani bandı yukarı yönlü kırarsa o zaman 44.88, 52.25 ve 57.38 <coughs> seviyeleri takip edilebilir. Aşağıda ise 21.27 kritik bir dönemeç. Buraya kadar geri çekilme olursa burayı tolere edebiliriz. Ama altı sıkıntılı gözüküyor. Yani o durumda da 8 seviyeleri 8.78 gözüküyor. Böyle bir kaos olmaz diye umuyoruz diyelim. Yani bu bize zirveye en azından yüzlü seviyelere kadar ki yaptığımız Fibo çalışmasının ardından nerelere kadar geri çekilebilir diye baktığımız bir seviye ama 21.27'den 8.78'e kadar ara seviyeler illaki çıkacaktır. Mesela 17.03 mesela 14.28 gibi. Oralara gelirsek zaten fazlaca yayın yapmış oluruz diye düşünüyorum. Ana düşüş trendi kırılmadığı müddetçe senaryomuz geçerli. Avax'ın bu kadar düşmesinin bir sebebi de biliyorsunuz Luna. Luna elinde, yani Terra Vakfı daha doğrusu. Terra Vakfı'nın kontrolsüz yaptığı satışlar piyasada panik satışlarına ve bazı kripto para birimlerinin kontrolsüz bir şekilde düşmesine neden oldu. Bunu ilk başta BTC ile yaptı. Sonra durmadı Luna ile yaptı. Sonra durmadı Avax ile yaptı. Aslında UST'yi desteklemek için oradan sattı, onu almaya çalıştı. Halbuki bunu çok rahat coin yakımlarıyla, staking yöntemleriyle yapabilirdi. Ama başta bunu yapmayıp sonradan 3. 4. plan olarak bu söylediğimi hayata geçirmeye çalışınca biraz geç kalmış oldu diyebiliriz açıkçası. Bu arada Luna ile alakalı şöyle de bir gelişme var. Özellikle Güney Korelilerin bu aralar çok fazla elinde Luna biriktirdiği konuşuluyor. Dipten gelecek olan toparlanmanın uzun süre devam edeceği ve Luna'nın eski şaşalı günlerine kavuşacağını söylüyorlar bazı spekülatörler diyebiliriz. Şu an itibariyle o yönde bir ışık olmadığını da belirtmiş olalım. Hemen son grafiğimize geçiyorum. XRP dolar paritesini inceliyoruz. Günlük grafikteyiz ve 0.44 direncini periyodik olarak test ettiğini gözlemliyorum. Toparladığı bölge 0.33'ler, yine zirveye yaptığımız Fibo çalışmasına nereye kadar geri çekilebilir dediğimizde 0.33'lerden dönüş almaya çalıştığını gözlemliyoruz. Son iki gündür alış hacimleri fena değil ama yine de yeterli değil. O yüzden 0.44'ün yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Yani hangi tarihten itibaren yaklaşık olarak 13 Mayıs'tan beri kırmaya çalıştığı bir bölge ve artık mum kuvvetleri yavaş yavaş zayıflamaya başladı. O yüzden 0.44'ü kırabilirse 0.50-0.54 seviyeleri gündeme gelebilir. Ama düşüş trendini takip edeceğiz. Düşüş trendi kırılmadığı müddetçe yine benzer trend bölgesinden geri çekilmeler yaşanabilir. Ne yapılabilir? Mesela hani biz destek direnç veriyoruz, buraya gider, kırarsa buraya gider tarzında ama ne demek istiyoruz aslında? 0.44'ü kırarsa alışlar devam edebilir bir sonraki seviyeye kadar, bir sonraki direnç bölgesine kadar, yani 0.50'lere kadar. 0.44'ün kırılmasının ardından diyelim ki alışa geçtiniz, 0.50'ye kadar bekleyebilirsiniz. Baktığınız ki direnç kırılıyor, alışlar kuvvetli ve negatif bir haber de yok. İsterseniz elinizde tutup 0.54'e kadar bekleyebilirsiniz. Ama 0.54'te belki kısmi kar realizasyonu gelebilir. Neden? Çünkü düşüş trendini yani trendin direnç bölgesine kadar pozisyonu değerlendirmiş olabilir. Risk algınız yüksekse trendin kırılmasını bekliyorsanız elinizde tutmaya devam edebilirsiniz. Ya da trend kırıldıktan sonra bir kademe alış daha yapabilirsiniz gibi. Bu seviyeler bazında ve trend bazında kendi trade'inize yön verebilirsiniz.
Olası geri çekilmelerde 0.44'ü çok fazla denemiş, başaramamış, momentum bulamamış ve mum kuvveti zayıflıyor. Ne olabilir? Eğer ben 0.33'lerden maliyetlendiysem bu bölge artık benim için risklidir. Belki kısmi kar realizasyonuna giderim elimde ürün varsa ve kırıldıktan sonra devam edebilirim. Belki yukarıdan maliyetlenmiş olurum ama önümüzdeki direnci satın almış olurum baştan. Ya da komple pozisyondan çıkarım ve 0.33'leri beklerim. Bu tamamen benim trade algımla alakalı ya da işte kişinin nasıl bir yol izlemek istediğiyle alakalı. Bütün diğer destek dirençleri belirlediğimiz noktada bu şekilde düşünürsek en azından düşüş trendinin de olduğu bölgelerde güzel trade edebiliriz. Yani dipten alıp trendin direnç bölgesinde satış yaparak aralarda da oyun planımızı çizerek hareket edebiliriz. Bu şekilde piyasanın genel seyrini birlikte toparlamış olduk. Ufak tefek haber başlıklarına baktık. Regülasyon süreçleri özellikle Terra Luna, Terra Vakfı'nın Luna ve UST skandalından sonra hızlanabilir. Buradaki başat aktör İngiltere ve Amerika olabilir demiştik. Luna'yı tutan yatırımcılar ağırlıklı olarak Güney Kore'den çıkıyor. Aman dikkat, böyle bir algı düzelmesi yok demiştik. Öbür taraftan Vitalik Buterin'in güncelleme ile alakalı ve madencilerin durumuyla ilgili bilgiler verdik. Derken pozisyonlar bozuldu ve piyasa biraz çöküşe geçti demiştik. Toparlanma evresine geçmeye çalışıyor olması normal. Tepki alımları ana haliyle düşüş trendinin kırılması bizim için önemli olan dedik. Özet geçmiş olayım. Ve borsalardaki rezervin arttığını, madencilerin satış yapmaya devam ettiğini, tüm bunları toparlayarak teknik analiz bölümümüze geçiş yaparak 4 adet coin seviyesi verdik. Bitcoin, avax, Ethereum ve XRP analizleri yaptık. Vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese sağlık diliyorum.